Sence kirpiler nasıl sarılır?
Kalın elbiseler giyerim, onlara sarılırım. Eğer ince girersem batar dikenleri bana.
Aferin, çok akıllısın.
İnsanların bacağına sürtünerek.
O zaman bize diken gelmez mi? Mantıken dikenleri olan hayvanlar ya.
Birbirlerine dikenlerini batırarak.
Annesinin koynunda beraber böyle sarılma. Sarılabilir mi?
Sarılabilir. Bazen koklaşarak da sarılabildikleri oluyor.
Ben bir ara görmüştüm zaten annesinin karnında böyle uzanıyordu iki tane yavru. Bizim kapının önündeydi.
Böyle sarılırlar. Normal.
Normal yani bu şekilde mi?
Evet. Onu diyorum. Bu.
Bence patilerini kaldırarak sarılırlar.
Kollarını atarak.
Bence kirpiler koklaşarak sarılır.
Birbirlerini sarılarak yani kucaklarına alarak, sarılarak,
Koklaşarak.